Merhaba arkadaşlar, eşitsizlikler konusundan soru çözümlerine devam ediyorum. Sorumuz Full Matematik yayınlarından güzel bir soru. Aşağıda çevresinin uzunluğu iki x eksi üç santimetre olan eş dikdörtgenler aralarında boşluk bırakılmadan on iki kez kısa kenarları üzerine olacak şekilde yerleştirilmiştir. Bu durumda A B doğru parçasının uzunluğu yüz elli santimetreden kısa olmaktadır. Buna göre x'in tam sayı değeri için bir dikdörtgenin çevre uzunluğu en fazla kaç santimetredir şeklinde sorulmuş. Şimdi e, şurası arkadaşlar püf noktası. on iki kez kısa kenarı e, bu zemin üzerine geliyormuş. Peki kısa kenar on iki kez gelmişse, bakın bir uzun kenar bir kısa kenar şeklinde ilerlediğine göre kısa kenar on iki kez gelmişse uzun kenar da on iki kez gelir burada A B doğru parçasının üzerine. Dolayısıyla on iki kez uzun kenar, on iki uzun, on iki kısa kenar var bu A B doğru parçasının üzerinde. Şimdi biliyorsunuz iki tane uzun kenar ve iki tane kısa kenarın toplamına biz çevre diyoruz dikdörtgende. O zaman şöyle mi oldu? altı tane uzun kenar çifti, altı tane de kısa kenar çifti var. Yani aslında buradan anladığım altı tane dikdörtgen çevresi, doğru mu? altı tane dikdörtgen çevresi oluşur buradan. Tekrar ediyorum. iki uzun, iki kısa bir dikdörtgen çevresine eşit olduğuna göre altı uzun, altı, on iki uzun, on iki kısa kenar altı tane çevreye eşit. Peki çevre neydi? iki x eksi üçtü. O zaman şöyle oldu. altı tane iki x eksi üç yüz elli santimetreden kısa oluyormuş. Bakın burada verilen bilgiye göre. Şimdi bu eşitsizliği çözelim. Şöyle yüz elliyi altıya bölelim arkadaşlar. Sadeleştirelim iki taraftan. İki tarafı da altıya böldüm yani. iki x eksi üç küçüktür. yüz elliyi altıya böldüm. yirmi beş. Eksi üç hemen karşıya gönderdim. iki x küçüktür. Eksi üç karşıya artı üç olarak geçti. yirmi sekiz oldu. Her iki tarafı da ikiye bölüyorum. İki tarafı da burası x yaptı. Burası on dört. X on dörtten küçük olacak. X'in tam sayı değeri için çevre en fazla kaçtır? X yerine yazabileceğim en büyük tam sayı değerini yazacağım o zaman. on üç yazarım arkadaşlar. Çevrede iki x eksi üç değil miydi? Geldim burada x yerine on üç yazdım. Yani iki tane on üç eksi üç. iki çarpı on üç yirmi altı. yirmi altıdan üç çıkardım. Çevreyi en fazla arkadaşlar yirmi üç santimetre olarak bulurum. Cevabımız burada C seçeneği olacak.